Üçümüzü de çağırdılar.
İyi, giyinir çıkarız.
Uzatma, çabuk gel.
Şimdi.
Hemen gideceğim, dur hele. Bir daha da arayıp sorma. Söz. Hastayım. Vaktim erişti. Seni bir dünya gözüyle göreyim dedim. Yüzünü okşayayım. Saçını koklayayım dedim. İyi misin? Halinden hoşnut musun?
İyiyim, rahatım. Peşime düşmeyin, yeter. Sokakta bile görsen, tanımazlıktan gel.
Tanıman kızım. Tanıman. Söz. Sen iyi ol yeter. Başın sıkışırsa ara hemen. İki elim kanda olsa koşarım yavruma. Seni bir son defa kucaklayayım. Etini, sıcağını duyayım. Kızım, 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 kızım. Kızım, kızım.
Daha hazır değil misin?
Hazırlanıyorum.
Kim bu?
Hanımım olur. Vaktinde yanında çalışmıştım. Bir göreyim dedim.
Bize senin gibisi lazım. Çalışır mısın?
Yok. Gücüm kalmadı gari. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet.
Anne!
İşte, şimdi dökülen yapraklar örneği herkes yavaş yavaş kopuyor. Iraz, sonra Ayşegül.
Onlar büyüdüler, birer insan oldular. Fatma sebepsiz kuş uçmaz der.
Maalesef ümitsiz.
Bir şeyler yapamaz mıyız doktor? Fatma!
Vakit erişti. Hakkını helal et.
Helal olsun! Asıl sen hakkını helal et! Ödenmez hakkını!
Iraz'ı bul. De ki, son nefesinde seni andı de. Sen tutuver kızımın elinden. Kızım yerlerde sürünmesin.
Bırakma bizi!
Yoruldum. Gayrı.
Anacığım! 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 Bilemedim seni, bilemedim! Anacığım, anacığım!
Ama anam, Aydın amca, senin hakkın varmış. Bilemedim. Eller bildi, ben bilemedim.